Türkiye'de nerede olursanız olun trafiğe çıktığınız anda karşınıza çıkan üç araçtan birisi genellikle Renault Clio olur. Aracın bu kadar çok tercih edilmesinin altında yatan en büyük sebeplerden birisi fiyatının hem ekonomik hem de şehir trafiğine uygun bir araç olması. Yeni Renault Clio'nun dış görünüm açısından bir önceki nesline göre neredeyse hiçbir farkı olmadığını söyleyebiliriz. Arabada yapılan bariz değişikliklerden en önemlisi yeni Pure Vision Full L E D far grubu oluyor. Yeni Full Siz de yeni Clio'yu bir önceki nesliyle karşılaştırdığınız zaman ortada belirgin bir fark olmadığını göreceksiniz. Renault Clio iki bin yirmide yapılan en belirgin değişiklikler aracın iç kısmında bulunuyor. Koltuğa oturduğunuz anda sürücüyü daha sportif ve ferah bir iç mekan karşılıyor. Eski nesle göre daha küçültülmüş direksiyon krom detaylara sahip ve arabanın sportif görünümüne bir hayli yardımcı oluyor. Yeni Renault Clio'nun koltuklarında standart olarak life siyah ve gri kumaş döşemeler bulunuyor ve araç, benzinli modellerinde üç yüz doksan bir, dizel modellerinde ise üç yüz altmış litre bagaj hacmine sahip. Neredeyse yeni model her arabada gördüğümüz bir başka özellik olan yokuş kalkış desteği Renault Clio'da da mevcut. Araç bu özellik sayesinde yokuş yukarı giderken tekerleklere kuvvet uygulayarak arabanın kaymasını engelliyor. Renault Clio'nun direksiyonunda bulunan kumanda üzerinden aracın belirli bir hızda kalmasını sağlayabilir ya da kurallara uygun yeni bir hız sınırı belirleyebilirsiniz. Renault Clio, akşam saatlerinde karşı taraftan gelen sürücülerin gözünü yormamak adına karşıda araç tespit attığı anda uzun farlarını kısa farlara çeviriyor. Araç geçip gittiğinde ise görüş mesafenizi tekrar genişletmek için uzun farlara otomatik olarak tekrar geçiş yapıyor. Yukarıda belirtmiş olduğumuz her özelliğin donanımlar arası farklılık gösterdiğini belirtmekte fayda var. Renault Clio'nun sahip olduğu en düşük donanım paketi. Bu donanımın içerisinde manuel klima, dört virgül iki inçlik sürücü ekranı, elektrikli ve ısıtmalı yan aynalar ve elektrikli sürücü koltuğu gibi özellik. Orta paket olarak adlandırabileceğimiz Touch paketi, yukarıda saymış olduğumuz özelliklere ek olarak arka park sensörü, otomatik farlar ve tek dokunuşlu elektrikli ön camlar gibi donanımlara sahip. Kon, Renault Clio iki bin yirminin sahip olduğu en yüksek donanım paketi. Yukarıda opsiyonel olarak sunmuş olduğumuz opsiyonel olarak satın alınabilen donanımlar dışında diğer bütün özelliklere sahip olan bu donanımda arabaya Full R S Line paketi de opsiyonel olarak satın alınabiliyor. Icon paketinde aynı zamanda aracı anahtarsız çalıştırmanıza olanak sağlayan eller serbest Renault Charge sistemi de bulunuyor.
Renault Clio iki bin yirmi karşımıza altı farklı motor seçeneğiyle çıkıyor. Bu motorlardan dördü benzinli, diğer ikisi ise dizel yakıt tüketimine sahip. bir nokta sıfır S C ve Turbo bir nokta sıfır T C E benzinli motorlarında daha çok konforlu sürüş ve ekonomik yakıt tüketimi üzerinde odaklanılmışken, Turbo bir nokta üç T C E D C motorunda yüksek performans göz önünde bulundurulmuş.